Amerikan Nanogold keratini hemen hemen boyalı, balyajlı ve röfleli, kıvırcık olan bütün saçlar uygulanabilir. Önceki bakımlarda keratin kaplanırken Brezilya fönü tekniğinde kullanıldığında formaldehit maddesinde sertleşmeler ve kırılmalar olabiliyordu. Ama şu anda ipeksi bir doku olduğu için özellikle röfleli, boyalı, balyajlı ve hatta yeni yapılmış perma ve memnun kalınmayan bir perma varsa kesinlikle Amerikan Nanogold keratin uygulanabilir ve saçın da dümdüz olması sağlanılabilir. Aksi halde böyle bir işlem zarar veriyor olsaydı çok ciddi hasarlara sonuçlandırabilirdi. Ama bu bir bakım olduğu için yeni yapılmış permada bile çok harika bir ipeksi doku, dümdüz bir sonuçla karşılaşabiliyoruz. Ayrıca kıvırcık zenci saçı dediğimiz saçlarda da Amerikan Nanogold keratin uygulamaları ekstrem olan çeşitli likit ürün kullanıldığında çok iyi düzleştirme sonucu elde edilebilir. Ama bunun için doğru teşhis ve çok doğru uygulama gerekmektedir. Bu yüzden kıvırcık zenci saçı düzleştirmesinde %85-%95 arasında düzleştirme garantisi verilerek Amerikan Nanogold keratin teknolojisiyle saç bakımları yapılabilir.